Sevgili Oğlak Burçları, size iki bin yirmi üç için dilek demek istiyorum ve gelen kartımız Kupa dokuzlusu. Yıla mutlu ve uyumlu başlıyorsunuz. Zaten bu ayın patronu sizsiniz sevgili oğlaklar. Kariyerde ise yap boz yapar gibi yavaş yavaş ilerleyeceksiniz. Kariyerinizde ilerleme sağlayacaksınız. Dilek demiştik mottomuza. Dileklerinizi Mayıs ayı ve sonrasında beyaz bir kağıda yazın ve bunları tekrar edin. Gerçekleşme olasılığı çok yüksek kartımıza göre de hayallerinizi, dileklerinizi yazın. E, kariyerimizde bahsetmiştik. Organizasyonda organizasyon yöneten Oğlak burçları için çok başarılı bir dönem olacak veya bu işe başlamak isteyenler için aşkta evliliğe dair maddi yatırımlar, ev alma veya bankada para biriktirmek gibi maddi yatırımlar söz konusu olacak. Fikir ayrılığı, fikir ayrılığı yaşayan Oğlak burçları için mantığınızı dinleyin diyorum. Yeni aşk arayanlar için de anaç bir kadın partner söz konusu. Kendinize iyi bakın.